Genç bir girişim olarak karşılaştığınız zorluklar karşısında bunları atlatma konusunda ne gibi çalışmalar yaptınız, neler yapıyorsunuz, nasıl yardımlar, nerelerden yardımlar aldınız?
Burada aslında bizim Packard'ın yolculuğunda çok fazla zorluklar yaşadık. İlk patent başvurumuzda çok büyük bir zorlanma yaşadık. Patent başvurusunu bilmediğimiz için oradan çok fazla red aldık ve sonrasında da bir akademik danışmanla aslında bu süreci devam ettirdik. Sonrasında bu ürünü hayata geçirmek için aslında TÜBİTAK 1512 sürecine girmiş olduk. Burada da aynı şekilde iki kere reddedilmemize rağmen bu ürüne inandığımız için ve bu teknolojinin aslında sektörde ihtiyacı olduğu için de bu yolculuğa devam ettik. Ve bu üçüncü TÜBİTAK başvurumuzda biz bu süreci başarılı bir şekilde ilerlettik. Buradaki aslında en kritik nokta bizim için yapmış olduğumuz başarısız durumlardan dersler alarak kendimizi geliştirdik. Ve bunları her zaman kapatarak daha iyi bir hale getirerek çok daha güzel günlere ve başarılı günlere ulaşmış olduk.